İlk defa 1995 yılında geldiğim, ondan sonra da sıklıkla ziyaret ettiğim, toplantılar yaptığımız, çok sevdiğimiz Şanlıurfa'mıza bugün Ticaret Bakanı olarak bakan yardımcılarım ve genel müdürlerimle birlikte toplu bir çıkarma yapmış bulunuyoruz. AK Parti Teşkilatlanma Başkanlığı'nın düzenlediği Türkiye Buluşmaları toplantılar serisi çerçevesinde biz Şanlıurfa'yı istedik ve bugün sabahın 8.30'undan bu yana başta çok değerli büyüğüm, Adalet Eski Bakanımız ve şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili olan Bekir Bozdağ Bey başta olmak üzere tüm milletvekillerimiz ve il başkanımız ki kendisini yeni görevinden dolayı kutluyorum, İlhami Bey ve diğer yetkililer olmak üzere kadın kolları başkanlarımız, gençlik başkanlarımız hepsi ile beraber çok sıcak bir misafirperverlik gördük. Türkiye buluşmaları çerçevesinde az önce Şanlıurfa'daki bütün iş dünyası ve diğer sektörel mesleki STK başkanları ile çok verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Hepsini dikkatle dinledik. Tarımdan sanayiye, hizmetlerden ticarete varıncaya kadar, esnaftan sanayiciye, çiftçiden küçük sanatkara varıncaya kadar beklentilerini, dileklerini, temennilerini cevaplar verdik. Yaptığımız icraatları anlattık. Kendilerinin talepleriyle alakalı olarak da inşallah Ankara'ya döndükten sonra çalışacağımıza, takip edeceğimize başta Sayın Bekir Bozdağ Bakanımız ve diğer milletvekillerimiz, il başkanımız olmak üzere söz verdik. Kadın kolları toplantısı, gençlik kolları toplantısı ve Gümrük Bölge Müdürlüğü ve gümrük kapılarının ziyareti de bu programımızın diğer bölümlerini oluşturuyordu değerli arkadaşlar. Sabah ilk açılışta Ceylanpınar ilçesine geçtik. Ceylanpınar ilçesinde Şanlıurfa'mızın Suriye ile olan sınırındaki önemli kapılardan biri olarak yepyeni, modern ve Bilgisayarlarla donatılmış bir gümrük müdürlüğü binasını hizmete açtık. Diğer tesisleri ve gümrük kapısını hizmete açmış olduk. Orada ihracatçılarla, tüccarlarla buluştuk. Briefing aldık. Bu Ceylanpınar Gümrük Kapısı çok önemli. Çünkü Suriye ile inşallah yakın bir zamanda olmasını ümit ettiğimiz çatışmasızlık ve barış ortamı sağlandığı takdirde çok hızlı bir ticaret alışverişi olacağına inanıyoruz. Yeniden imar faaliyetlerinde Türk firmaları çok ciddi gayret gösterecekler ve katkıda bulunacaklar. Onun için gümrük kapılarımızın modernleştirilmesine ve gümrük kapılarımızın çok iyi işlemesine büyük bir ihtiyaç var. Ceylanpınar'dan sonra Akçakale Gümrük Müdürlüğümüzü ziyaret ettik. Orada da genişletme çalışmalarına başlamış bulunuyoruz. Milli Savunma Bakanlığımıza ait mayınlı alanın temizlenmesi Milli Savunma Bakanlığımız tarafından başlatıldı. Bizim isteğimiz üzerine çok sağ olsunlar. Ve yakın bir zamanda mayın temizleme çalışmaları bittikten sonra hızlıca yatırım programını alıp projelendirip Akçakale'nin de Gümrük Müdürlüğü'nün ve gümrük kapısı hizmetlerinin modernize edilip çok iyi hale getirilmesini inşallah 1-2 yıl içinde başarmış olacağız. Diğer taraftan Şanlıurfa'da bulunan 3 gümrük müdürlüğümüzden bir tanesi de il merkezinde olan Şanlıurfa Gümrük Müdürlüğümüz. O hizmet tesisinin binasının da inşallah modern olarak inşası noktasında TOKİ ile bizim mutabakatımız sağlandı. 2025 yatırım programına alınacak ve o da Şanlıurfa'ya yakışır bir hale getirilecek. Şanlıurfa'nın ihracatının artmasını istiyoruz. 2023'te 428 milyon dolar, 2024'ün ilk 8 ayında %32 artışla 350 milyon doları aşan ve yıl sonuna kadar 500-550 milyon dolar arasında olmasını hedeflediğimiz ihracatının daha fazla artması için Ticaret Bakanlığı olarak Exim Bank'la irtibata geçtik ve Exim Bank'ın önce temsilciliğini, daha sonra da onun şubeye dönüştürülmesini sağlamış olacağız. Bu konuda talipliler vardı. Az önceki toplantıda bu hizmet binasının da Ticaret ve Sanayi Odası içinde yapılmasına birlikte karar verdik. Son olarak hükümet olarak bizim bütün toplumsal kesimlerin hayatını rahatlatma, çalışma şartlarını iyileştirme konusunda 22 yıldan bu yana süren çabalarımızın bir tanesi de esnaflarımıza sağladığımız kolaylıklar ve finansman kolaylığıdır. 22 yılda 528 milyar lira, yaklaşık 15 milyar doları aşan bir %50 finansmanda maliyet sübvansiyonlu bu esnaf kredilerinde Şanlıurfa'mızda geçen yıl 4.8 milyar lira, bu yılın ilk 8 ayında da 1.9 milyar lira Şanlıurfalı esnaflarımız kredi imkanlarını kullandılar. %50 faizi sübvansiyonlu ve bu krediler uzun vadeli, esnaflarımızı yormayacak bir şekilde. TESKOMB ve Halk Bankası ile yaptığımız görüşmeler neticesinde de bugün Şanlıurfalı esnaf kardeşlerimize 150 milyon liralık yeni bir finansman destek paketini, müjdesini verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Yarın sabah bu finansman Şanlıurfa'ya gönderilmiş olacak. Esnaf kardeşlerimizin işlerini geliştirmesine, varsa yeni plan ve projeleriyle alakalı kullanımlarına açık olacak.